Bugün kahve molasında 5. Uluslararası Akıllı Şehirler ve Akıllı Şebekeler Kongre ve Fuarı'nı organize eden HHB Expo Şirketler Grubu Direktörü Ebru İldan Sevin'i ağırlıyoruz. Küresel ısınmanın önüne geçmek için şehirlerde neler yapılıyor onu konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar Ebru Hanım.
Şimdi öncelikli olarak Paris Anlaşması ile başlayalım. Kasım ayında Paris Anlaşması kabul edildi. Bu alanda Türkiye'de imzaladı Paris Anlaşması'nı. Türkiye neler yapıyor?
Hı hı. Dediğiniz üzere 2015 yılında Paris Anlaşması imzalandı. 190 ülkenin katılımıyla gerçekleşmişti. Ülkemiz olarak da biz de orada yer aldık. İlgili bakanlarımız, özel sektör temsilcileri bizzat katıldılar. Aynı zamanda Cumhurbaşkanımızın açılış konuşmasını yapmış olması da önemli bir etki yarattı bizde. Ülkemizin görünürlülüğü bakımından güzel olmuştu. Tüm ülkeler gibi biz de 2020 yılına kadar Paris Anlaşması'yla beraber ulusal katkıda neler sağlayacağız ve neler uygulayacağız, bunlar konuşuldu Paris Anlaşması'nda. Aslında baktığınız zaman Paris Anlaşması'nın bir yaptırımı yok. Fakat saydamlık mekanizması var. Yani bütün ülkelerin vaatleri var. Bütün ülkeler neler yapacaklar bunları masaya yatırdılar ve herkes taşın altına eline soktu bir nebze. Ülke olarak da biz de 2020 yılına kadar çalışmalarımıza başladık. Aslında şu anda var olan bir Kyoto Anlaşması var. Kyoto ilk adım anlaşması, Paris ise bir yeni adım anlaşması.
Kyoto Protokolü, evet.
2020 yılından itibaren Paris Anlaşması tamamen yürürlüğe girecek ve her 5 yılda bir ülkeler toparlanarak, yani toplantılarını yaparak neler yaptıklarını saydamlık mekanizması doğrultusunda her şeylerini sunacaklar.
Şimdi burada İstanbul'da da önemli bir toplantıya ev sahipliği yapacaksınız.
Evet.
19 Nisan'da gerçekleşecek 5.
Hı hı.
Uluslararası Akıllı Şehirler ve Akıllı Şebekeler Kongre ve Fuarı.
Hı hı.
Şimdi hangi konulara değinilecek, kimler katılacak, nasıl bir organizasyon olacak?
Tabii. Biz beşincisini gerçekleştireceğiz. İstanbul Kongre Merkezi'nde yapacağız. Uluslararası bir etkinliğe ev sahipliği yapıyoruz. Enerji sektöründe Türkiye'nin en önemli etkinliği olduğunu söylemek isterim. 2016 yılında İsveç bizim ülke partnerimizdi. Ve İsveç Enerji Bakanı, Avusturya Viyana Şehircilik Bakanı Dr. Michael Ludwig bizzat açılışımızda yer aldılar. Bu sene ülke partnerimiz İtalya oldu. Hatta bu talep bize İtalya'dan geldi ve bizi de çok onurlandırdı. Aslında biz onları düşünüyorduk ama adımı onlar attılar. Güzel de bir gelişme oldu bizler için de. İtalya'dan da Kalkınma Bakanı Carlo Calenda'yı ağırlayacağız. Aynı zamanda Milano Büyükşehir Belediye Başkanı gelecek ve inşallah Büyükşehir Belediye Başkanımızla bir görüşme organize etmeye de başlayacağız fuar esnasında.
Her sene belli bir ülke seçiyoruz. Çünkü belli bir ülke seçmemizdeki sebep bu ülkenin yatırımları, Türkiye ile ilgili işbirlikleri. Çünkü İtalya Türkiye ile beraber enerji sektöründe çok önemli adımlar atıyor. Gaz sektörüyle de beraber aynı şekilde önemli gelişmeler yapıyorlar her iki ülke. Ve İtalya'da bizim için önemli bir ülke olacak bu noktada.
Önemli bir nokta olacak İtalya ile 19 Nisan'da partnerliğimiz ve birlikte 5.
Hı hı. Evet.
Uluslararası Akıllı Şehirler ve Akıllı Şebekeler Kongre ve Fuarı gerçekleşecek. Peki Türkiye olarak biz nasıl adımlar atıyoruz bu konuda? Neler yapılıyor şu anda Türkiye'de?
Hı hı. Akıllı şehirlerle ilgili demek istiyoruz değil mi?
Akıllı şehirlerle ilgili, evet.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var, biliyorsunuz gelişmekte olan dünyamızda enerjiye büyük bir ihtiyaç duyuluyor aslında. Ve burada enerjinin verimli kullanılması çok önemli. Akıllı sayaçlar bu noktada da önem arz ediyor. Kullanılan enerji kaynaklarının ömrü olsun, dünya nüfusundaki artış olsun, teknolojik gelişmeler olsun, bunlar çok önemli konular. Ve tüketimin her yıl bir öncekinden daha fazla olduğunu gözlemliyoruz. Yani azalması gerekirken aslında enerji tüketiminin dünyada tasarruflarla, fakat bunun arttığını görüyoruz.
Tasarruflarla birlikte.
Dolayısıyla da burada bundan dolayı da elimizdeki kaynakları verimli kullanmamız lazım. Burada akıllı sayaçlar çok önemli Ebru Hanımcığım. Akıllı sayaçlarla beraber akıllı enerji tüketimini oluşturacaksınız ve daha verimli bir şekilde tüketime yardımcı olacağız. Türkiye'de elektrik sayaçlarının büyük bir bölümü tamamlandı. Yani analogdan dijitale geçtik biz şu anda. Şimdi su sayaçlarında bu tamamlama yapılacak. Dediğim gibi akıllı sayaçlarla aynı zamanda kaçak elektrik tüketimini de önlüyorsunuz. Bu çok önemli.
O da çok önemli bir nokta.
Evet. Nacizane Diyarbakır olsun, Mardin olsun, Şanlıurfa, Siirt gibi şehirlerimizde maalesef elektrik kaçakçılığı eskiden çok yüksek düzeydeydi. 20 milyar kilowattlık bir elektrik tüketimi oluyor bu belirttiğimiz şehirlerde ve bunun %75'i maalesef kaçak elektrik kullanımı oluyordu. Fakat bu elektrik dağıtımı özelleşmesinden sonra bu kayıplar çok minimize edildi ve çok aşağılara çekildi. Yani akıllı sayaçların sayesinde oldu diyebiliriz. Şimdi bu da su sayaçlarına gelecek aynı şekilde. Su sayaçlarında da bu yöntem yapılacak tabii. Hı hı.
Şimdi şunu da merak ediyorum, akıllı sayaç konusuna tekrar döneriz ama şimdi büyük bir organizasyon düzenlenecek burada.
Tabii.
Türkiye birçok ülkeden katılım olacak. Ne gösterecek enerji alanında onlara?
Tabii. Hı hı. Şimdi İtalya bizim ülke partnerimiz. Tabii ki sadece İtalya'daki yenilikleri veya İtalya'daki inovasyonlar olmayacak bizim fuarımızda. Aynı zamanda başka ülkelerimiz de olacak. İsveç tekrar bizimle beraber. İsveç, İngiltere, Macaristan, Polonya, Almanya, Çin, buradan standlı katılım yapacak olan firmalarımız olacak. Bununla beraber İtalya, İsveç ve İngiltere ülke paneli olacak. Yani biz ülkelere bir zaman ayırdık. Onlara belirli bir saat dilimi ayırdık ve herkes burada 45 dakika boyunca kendi ülkesindeki üst düzey katılımlarla ilgili üniversiteler, ilgili belediyeler, mesela Milano Belediyesi gelecek demiştim size. Milano Belediyesi'nden şehircilik kısmında önemli bir konuğumuz olacak. Kendi deneyimlerini bizlerle paylaşacaklar ve ülke panellerini kendileri organize ediyorlar. Biz sadece onlara belirli bir alan sağlıyoruz ve tabii ki de tanıtım çalışmalarını yapıyoruz. Dolayısıyla ülke panelleri çok önemli oluyor. Son inovasyonlar nelerdir, son gelişmeler nelerdir, bunları paylaşacaklar bizimle yurt dışındaki kısımda. Ben bir de şunu da demek istiyorum size aslında. Şimdi ICSG şu yönden çok önemli bir etkinlik. Uluslararası konuşmacılara biz ev sahipliğimizi yapıyoruz. Dediğim ülkelerden önemli katılımlar olacak. Yatırım bazında etkiliyoruz. Yani yatırımcılar için Türkiye çok önemli bir ülke enerji alanında.
Kesinlikle.
Fakat bir yandan da bizim ihracat yapmamız lazım ülke olarak da. Yani her ikisinin buluştuğu bir platform gibi düşünebiliriz.
Sadece tek alanda olacak bir organizasyon değil, çok yönlü olarak değerlendiriliyor sanırım.
Evet. Çok yönlü olarak, evet, özellikle Körfez ülkelerinden. Çünkü Körfez ülkeleri de akıllı şebekelere ve akıllı sayaçlara geçtiler. Ve bu bağımsız devletler topluluğundan da önemli alıcıları ve heyetleri getireceğiz. Ve buradaki Türkiye'deki üretici firmalarımızla buluşturacağız. Yani sadece dış odaklı, dış yatırımcılara yönelik bir organizasyon gibi algılanmasını istemiyoruz biz. İhracat bizim için daha önemli. Ülkemizin kalkınması, yerli firmalarımızın kalkınması tabii ki daha önemli.
Hem enerji alanındaki görüş alışverişi yapılacak Türkiye'den onlara, onlardan Türkiye'ye, hem de aynı zamanda ihracat masaya yatırılacak.
Hı hı.
Daha doğrusu ilişkilerimizin olumlu yönde ilerlemesi için adımlar atılmış olacak.
Aynen.
Son olarak akıllı şehirler. Pilot bazı iller seçilmişti, Gaziantep, Karaman gibi.
Tabii. Hı hı.
Bu konuda ne gibi yenilikler var akıllı şehirler konusunda?
Hı hı. Şimdi akıllı şehirlerle ilgili dediğiniz gibi Gaziantep, Karaman ve Konya bizim pilot şehirlerimiz arasında yer alıyor. Bununla ilgili başladık. Sadece bu iki şehirle değil tabii ki. Bununla beraber başka şehirlerle de başlamış olduk. Her geçen gün bu akıllı şehirler konsepti artıyor. Akıllı şehirlerle biz ne elde ediyoruz? Aslında bunu birazcık kısaca değinmek isterim size. Akıllı şehirler demek trafikte rahatlama demek. Akıllı şehirler demek kentteki kolayca dolaşımın hafiflemesi demek. İşte bu bahsettiğim elektrik tüketiminin, tasarrufun sağlanması demek. Daha temiz bir çevreyle yaşamamız demek. Bu kısımlardan oluşuyor.
Bunlar da
Kısa da bir örnek de vermek isterim. Dünyada öyle mi?
süremizin de sonuna geldik Sayın Sevin.
Tamam, okey.
Çok teşekkür ediyorum paylaştığınız bilgiler için.
Tamam, ben teşekkür ederim. Hı hı.
HHB Expo Şirketler Grubu Direktörü Ebru İldan Sevin'i ağırladık bugün kahve molasında. Yarın tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.